Gene fıskiyeleri açmıyor. Bu çimler sulanmamaktan kuruyacak bu sıcakta. Nuri! Ha, dışarı çıktı. Bu çocuk bir işe yaramıyor. Dedim ki şu fıskiyelerin motorunu aç, su basmıyor. Çimenler kuruyacak, yok anlamıyor.
Lan ben ne yaptım?
Sana ne dedim ki?
Ya niye bana bağırdın geldin?
Sana bağırmadım. Fıskiyeler çalışmıyor, açmıyor. Suyun basıncı az geliyor. Aşağıdaki o zımpırtının fişini çekmiş abin.
Hortumla sula.
Söyle koca bahçe hortumla sulayacak. Saf mısın sen?
Sulama.
Kuruyor o zaman.
Bırak kurusun.
Nuri! Söylediklerimin hepsini duydun.
Lan kilidi yok buranın!
Ah oğlum. Benim suratıma çarp.
Kilidi bul!
Abinin odasının kilidi yok ki. Var mı?
Bul artık!
Nerede bulayım?
Şuradan!
Aa!
O da burada.
Tuttuğum şey elimde kalıyor.
Hadi.
Burada bir anahtar.
Tutamıyorum.
Burada bir şey yok. Bulamadım.
Bayağı aradın.
Aa! Elime battı.
Kapının kilidi yok. Kapının kilidi yok.
Bu çocuğun neden kapısının kilidi yok? Hayır.
Kurcukla!
Söyle bu çekmecelerde ben kendimi bile kaybetsem bulamam.
En üsttekinde olması lazım. Hadi. Kangren oldu kolum.
Söyle burada bir anahtar yok. Bu çekmece çok karışık.
Şunu alabilir misin? Bence üçüncüsü. Kapıyı sen tut, ben arayayım. Tut. Sağlam tut. Bu ne be? Öf.
Sana söylemiştim.
Psikolojik sıkıntıları var bu elemanın.
Elime battı. Söyle gittiyse bir yere gitsek ya başka bir yere.
Bak o zaman.
Bulabildin mi?
Hayır.
Ben de onu söylüyorum ya.
Vuracak bir şey yok mu ya? Ne? Aç.
Karşı açık mı?
Bilmiyorum. Işıklar yanıyor ama.
Ya karşı oda açık mı?
Kaç kaç! Kaçsana! Söyle! Söyle! Bu kız niye dediğimi yapmıyor? Bu kız niye kaçmayı bilmiyor?
Söyle. Söyle.
Kitle! Sen niye kaç dediğim zaman kaçmıyorsun?
Sen neden çocuğunu bırakıyorsun aramızda 5 metre mesafe varken?
Gel dedim ya.
Acaba şey, şuraya girelim. Şurayı kapat. Gittiğimizi sansın, odayı arayıp gir. Gir açacağım, koşacağım, yürü.
Kitle, kitle, git, git, git. Kitle. Git, git, kitleniyor, git.
Gitti işte.
Yarım kilitli şu an.
O kadar ki.
Kitli.
He.
Aa! Söyle, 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 söyle.
Ne? Ne lan?
Söyle.
Lan lan.
Bebesi burada, bebesi burada.
Oğlunu istiyor. Oğlum burada yok. Ne yapacağız lan?
Buraya girmek senin fikrin.
Ne bileyim ben bunun burada olduğunu be.
Dua et ki kıpırdamasın o manyak oğlum.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Gitti.
Oğlum burada değil. Yok. Aa! Saçından tutup fırlat.
Ya oğlumu fırlattın diye savaş ilan edersin.
Ya da saçından tutup tehdit edelim diye.
Onun bebesine dokundu. Sus. Sus. Söyle.
Ne var be?
Buldum.
Ne?
Buldum.
Nereye gidiyor?
Buldum.
Ne?
Yapabildiğin kadar ses yap ama. Gebertsin. Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Benim oldu çok çirkin. Çık şuradan. Bir şey kırdım. Çekil.
Kilit aç kilidi. Kilidi aç da gel. Çabuk ol, bekliyorum. Kilidi aç gel.
Öleyim değil mi burada?
Kilidi aç gel. Hemen. Koş. Ört şurayı, ört. Sessiz ol. Ses çıkarma.
Tamam be. Bura niye bu kadar havasız?
Çünkü penceresi yok.
Kameralar oynuyor. Ne oluyor be?
Sırtım sırtım.
Bunların evin içini göstereni yok mu be?
Ay. Örümcek ağası. Kollarıma sulandı. Sus. Bebesini aldı mı ki?
Kapı açılma sesi duymadım. Fare mi lan o?
Ne faresi be?
Allah kahretsin.
Burada fare yok. Ama örümcek ağası var.
Aynen. Hey. İkisi de kötü.
Dışarıda mı?
Ney? Hayır. Dışarıda hiçbir şey gözükmüyor.
İçeride. Sus.
O ses ne?
Aşağıda. Çıkalım mı?
Yandım.
Evet. Kaçalım mı?
Ne bileyim ben de kaçabilecek yerim mi var sanki bebesini istiyor.
Nefes alamıyorum. Burası çok dar.
Bu elimi de veriyor. Hiç asansörde kalmadım ya.
Kaldım, ölecektim.
Belli.
Söyle ter bastı beni, nefes alamıyorum.
Biraz daha abart. Drama queen. Açınca bir şey derse ölürsün ama söyleyeyim. Dersin sıcaktan kavrulsaydım da ben görmeseydim bunları dersin yani. Ne var be? Tabii çık artık hadi.
Söyle.
Ne var be?
Bebesi orada hala.
Kapı.
Bebesi orada.
Kapı kapalı mı?
Açık.
Nasıl açık?
Önden çıkıp bakmaya ne dersin?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Çıkma. Çıkma.
Nefes alamıyorum. Bak beni paniğe sokma.
Kapat şunu. Otur önüne.
Tamam.
Önüne otur. Önüne otur.
Sen
Birazdan sen de otur. Bütün ev şeyi.
beni strese sokma.
Fare. Kapı açık mıydı? Giyinme odasının.
Evet.
Demek ki giyinme odasının bir yerinde saklı ve bizi yapmaya bekliyor. Çok hızlı nefes alıp veriyorsun. İçerideki oksijenimiz tükeniyor, sus.
Burada geceyi geçiremeyiz.
Ben geçerim.
Nefes almayarak.
Alıyoruz ya.
Bu arabanın içinde kalmak gibi bir şey.
Alışırsın. Alnımdan ter akıyor. Parlıyorum büyük ihtimalle. Pencere açtıramaz mıydınız buraya?
Bilmiyorum.
Çuvallarda ona vuracak bir şey var mı?
Geldi. Duydun mu?
Şuraya tut ışığı. Tahtayı kaldırıp kafasına vurabilir miyim?
Hayır. Ah.
Yaptı. Hayır ki kilitli kapımız da yok. Allah kahretsin.
Buldu. Buldu. Buldu.
Ne yapıyorsun be?
Bizi buldu.
Biraz daha konuşursam bulacağım.
Tamam. Kapının arkası.
O değil de harbi oksijensizlikten beynim dönmeye başladı. Hep senin yüzünden o kadar çok konuşuyorsun ki sabaha kadar yetecek havanın %75'i.
Sen dedin.
Sus. Öleceğiz burada.
Kapıyı sıkı tut.
Tutmaya çalışıyorum, fark ettiysen.
Bağırma artık.
Tamam. Nefes alamıyorum.
Tüküreceğim şimdi. Çık şuradan. Çık çık şuradan. Kolu battı.
Geri gelecek.
Bayağı yardımın dokun. Ver.